Yine başlar, yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Evet, Premium sandığa saatler kaldı diyebiliriz. Belki bu videoyu izlediğinizde Premium sandık gelmiş de olabilir. Hangi gün izlediğinize bağlı tabii. Elinizde kaç tane Premium sandık var bir yorumlara yazın bir. İkincisi, bildiğiniz üzere bu Premium sandık etkinliği, daha doğrusu Premium sandıktan yükseltilebilir silah alma olayı birkaç senedir var. Ve hani bayağı bir silahı bu şekilde bedavaya getirebiliyorsunuz elinizde Premium sandık biriktirerek. Bu şekilde kaç tane Premium sandığa gelmiş yükseltilebilir silahların kaç tanesini bedavaya aldınız arkadaşlar, yorumlara yazın. İşte üç tane silah aldım abi. İşte A V M şu, A K M bu falan filan, hangilerini aldıysanız bir yorumlara yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Birincisi bu, yine ayrıyeten avantaj dükkanıyla alakalı bir ihtimal bir şeyler olabilir diye düşünüyoruz. Birkaç şeyler paylaşılıyor böyle hani videolarla alakalı. E bunların üzerine biz de konuşacağız arkadaşlar. Ayrıyeten yine oyuna bedava U C etkinliği geldi. Bununla ilgili yine size bilgilendirme yapacağım. Da bu etkinliklere katılıp katılmamak tamamen size kalmış. Bazılarına zor gelebiliyor. Bazılarına da abi hatırlattığın için teşekkür ediyorlar. Ondan dolayı ben haber vermekle <laughs> yükümlüyüm diyebilirim. Katılıp katılmamak size kalmış arkadaşlar. Ayrıca tabii YouTube'da attığımız bu haftaki videolarımız bu şekilde. Eğer bildirim gelmediyse de arkadaşlar merak ettiğiniz videolar varsa ekranda izleyebilirsiniz. Videoyu da beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız da çok mutlu olurum. Şimdi bunları söyledikten sonra arkadaşlar bildiğiniz üzere şöyle bir etkinlik kısmına geldiğimizde avantaj dükkanı kısmı bu şekilde. Şurada bildiğiniz üzere şöyle bir neyimiz var, bir setimiz var. Zaten buraya girdiğimizde ne yaptık abi? Silahımızı aldık, artık setimizi bekliyoruz. Mesela beş yüz yetmiş iki param var. Aslında bunu avantaj jetonu da alabilirim ama dediğim gibi ilk başta önemli olan avantaj kuponlarınızı harcayıp ödülleri almak. Sonra biriktirdiğiniz kuponlarla jeton almak. Başta jeton alırsanız sonradan elinizde jetonlarınız, şey, kuponlarınız kalabiliyor arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Neyse. Bunu zaten ne olduğunu fark etmiştik. Oyuna biliyorsunuz bu hafta videoda da attım aslında. Yani bir işbirliği gibi bir şey gelecek. Gibi tuvalet gelecek arkadaşlar bildiğiniz üzere. Böyle değişik bir olay. Böyle tuvaletten kafası çıkan adam var bir tane. İlla ki e, görmüşsünüzdür şu şekilde bir şey. Erangel'da olacak. Ayın yirmi beşi gelecek diye biliyorum bu gibi tuvalet meselesini arkadaşlar. E bununla alakalı işte herhalde Erangel'da bir iki tane olur, boss olarak olacak ve burada birkaç bunu öldüreceğiz ve lootlar alacağız gibi gözüküyor. Neyse.
Bunu söyledikten sonra tabii şuradaki seti merak ediyorduk ve bu seti de daha önceden de oyun aslında bize şu köşede gösteriyordu arkadaşlar. Bunun kanalda da videosunu çekmiştim. Ama merak şu an buradan hani o set kaldırılmış, hani göstermiyorlar. Yani set hangisi diye göremiyoruz arkadaşlar. O sette şuradaki ekranda gördüğünüz seti bak aynı şeyde sağ tarafta böyle yukarıya doğru çıkan. Bunu birazcık üstüne düzeltince bu tarz bir şey oluyor. Büyük bir ihtimalle önde kravatı olan, yine kamera kafası olan bir set olarak oyuna burada eklenecek arkadaşlar. Neyse, şöyle şeyler dolaşıyor şu an. Hani bununla beraber e, hangisiydi abi o? Bu muydu? Ha, bu var. Skibidi Tuvalet. Bununla beraber bir araç deseni ve şu an ekranda gördüğünüz araç deseni tamam bir tasarlanmış bir araç deseni diye düşünüyorum ben. Çünkü böyle bir şey paylaşılmış. Ee, bir araç deseni avantaj dükkanına gelebilir deniyor. Bu yeni gelecek olan işbirliğiyle ama hani net bir şey değil. Bir araç deseni, bir de ikisinden biri yani. Bu da motor olarak gelebilir. <laughs> Motor yani tuvaletin üstüne giden bir adam. Yani belki scooter'a olabilir. Böyle bir şeylerden hani bunlardan bir tanesinin gelmesi bekleniyor diye bir konuşuluyor arkadaşlar. Tabii gelir mi gelmez mi bakacağız ona. Peki ne zaman olabilir? Arkadaşlar bildiğiniz üzere ayın otuzunda ekranda gördüğünüz gibi Eylül'ün otuzunda gizemli işbirliği etkinliği olayı var. Orada seti gösteriyor. Yani şu an orada herhangi bir şey gözükmüyor ama böyle bir e, şey var. Ortalıkta dolaşan bir e, artık dedikodu mu diyelim veyahut da bir e, fısıltı mı, böyle bir şey var. Siz ne düşünüyorsunuz? Biliyorsunuz oyuna avantaj dükkanına ilk defa yılbaşı, yılbaşı diyorum, e, yıl dönümünde Toros geldi. Ondan sonra bir ara gelmedi. Sonra nereye geldi? Normal Mythic Force'a geldi. Sonra gelmedi. E, işte gelmediği kısmı şu an. Şimdi dört nokta birde Mythic Force belki yine avantaj dükkanına gelebilir. Ama burada da şu an bu etkinlikle alakalı böyle bir beklenti var gibi, onu da söylemiş olayım arkadaşlar. Elinizdeki tabii avantaj jetonlarınızı, daha doğrusu kuponlarınızı biriktirin. Buraları tamamlayın arkadaşlar. Gelince e, boş kalmayın abi. Şimdi bunu söyledikten sonra tabii hemen bir diğer olayımız. E, şu kısımda bildiğiniz üzere e, premium sandık geldiği için artık seçim sandığında arkadaşlar son günü diyebiliriz. Burada açmak istiyorsanız e, elinizde bir şeyler varsa açabilirsiniz gençler. Gelelim U C kısmı etkinliğine. U C kısmı etkinliği de arkadaşlar neredeydi abi o?
Burada WoW Yarış Arenası topluluğu mücadelesi var. Bunun etkinlik formunu WhatsApp'ta paylaşacağım. WhatsApp videomuzun açıklama kısmında mevcut arkadaşlar. Tabi buraya geldiğinizde e, WhatsApp'tan girdiğinizde oraya hani form, bu P U B G Mobile'in resmi düzenlemiş olduğu bir U C etkinliği arkadaşlar. Yine toplamda yirmi dört bin U C dağıtılıyor. Kişi başı bin iki yüz U C'den diyebiliyorum arkadaşlar. Yapmanız gerekenler ekranda gösterdiğim gibi şimdi. Ayın on dokuzu ile dördü baş, e, arasında, Ekim'in dördü arasında olan bir etkinlik. Ekrandaki harita kodları var. Buralara giriyorsunuz herhangi birini arkadaşlar. Burada TikTok'ta, YouTube'da videonuzu çekiyorsunuz. Videonun açıklama kısmına yine P U B G Mobile I D'nizi, isim ve I D'nizi de yazabilirsiniz. Ve girdiğiniz haritanın kodunu yazıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra da aşağıda P U B G Mobile, P U B G Mobile Wall gibi etiketler var. Ekranda gördüğünüz etiketler. Bunları yazıyorsunuz. Bunları yaptıktan sonra formda burada da gösteriyor zaten. yirmi kişiye veriliyor. Ee, normal şartlarda yedi şey kazananlar Ekim bu süresi bittikten sonra etkinin yedi gün yedi iş gününde belli oluyor arkadaşlar. Belli olduktan sonra da otuz iş gününde de U C'ler gönderiliyor. Bir diğeri yine o yine formun olduğu kısımda işte P U B G Mobile I D'nizi yazıyorsunuz. Nerede paylaştıysanız TikTok, Instagram, YouTube onu seçiyorsunuz. Sonra da burada da linkini koyuyorsunuz yukarıda kısımda. Alt kısımda da hangi haritayı oynadıysanız onun kodu hangisi ise onu seçiyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde de bu U C etkinliğine katılabiliyorsunuz gençler. Yani e, bence e, deneyin yani, güzel bir etkinlik. Böyle etkinlikleri kaçırmamanızı tavsiye ederim arkadaşlar. İlla ki içinizden e, birkaç kişiye buradan da U C gelir diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun konuları bunlardı. Umarım video sizin için yararlı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.